Herkese merhabalar, ben psikolog Merve Yıldızlı. Bugün bu videoda anne baba tutumlarından bahsediyor olacağız. İlk olarak sıklıkla gözlemlediğim birkaç yanlış anne baba tutumundan, sonrasında ise çocuğunuzla iletişiminizi kuvvetlendirebilecek, aranızdaki o bağı kuvvetlendirebilecek birkaç yaklaşımdan, sihirli cümleden bahsediyor olacağım. Umarım çocuğunuzla iletişime katkıda bulunabilecek bir video olur ve sizler için izlemesi keyifli ve verimli bir video olur. Zaman zaman çocuklarınızı korkuttuğunuz oluyor mu? Yemeğini yemezsen teyze gelir sana iğne yapar. Ya da uslu durmazsan polis gelir seni alır. Ya da karnen iyi gelmezse, başarılı olamazsan seni konfeksiyona vereceğim, yazın çalışacaksın ya da araba tamircisine vereceğim, yazın çalışacaksın gibi. Korkutmalar yaparken buluyor musunuz kendinize? Bu tarz yaklaşımları anne babalar genellikle çocuklarının iyi bir davranışı kazanması için başvurabiliyorlar. Ve tabii ki de kötü anne baba yoktur. Tabii ki de herkes çocuğunun iyi olmasını ister ancak farkında olmadan çocuklarınızın kaygı ve korku içerisinde hayata atılmasına sebep oluyor olabilirsiniz. Bu tarz korkutmalar sadece anı kurtarır belki. Ancak uzun vadede düşündüğünüzde çocuğunuza ciddi anlamda zararlar verebilir. Çocuklar bu tarz korkutmalara karşılık olarak iki türlü davranış gösterirler, geliştirirler. Birincisi, bu tarz korkutmalar karşılığında sizi duymayarak, sizinle söylediğinizi yapmayarak, sizi görmezden gelerek, değiştirmeye çalıştığınız o davranışı daha çok yaparak sizinle inatlaşma yoluna geçebilir. Ya da ikincisi, hayatında keşfedebileceği, öğrenebileceği her an kaygı ve korku içerisinde hareket edebilir. Bu sebeple lütfen korkutma, tehdit etme davranışlarında bulunmamaya özen gösterin. Çünkü dediğim gibi en başta da bu belki anı kurtarabilen bir şey olacak ancak uzun vadede düşündüğünüzde çocuğunuzla hem iletişiminize hem de çocuğunuz için ciddi zararlar verebilecek bir yaklaşım olacak. Bu sebeple lütfen çocuklarınızı korkutmadan, tehdit etmekten uzak durmaya özen gösterin. Peki uzun uzun açıklamalar yaptıktan sonra hiç dinlenmediğinizi fark ettiğinizde sinirlendiğiniz oluyor mu? Evet, belki yine çocuğunuz için iyi olabilecek, faydalı olabilecek bir şey yapmaya çalışıyorsunuz ancak burada atladığımız şey çocuğunuzun dikkat süresi. Belli bir cümleden sonra, birkaç cümleden sonra çocuğunuz için söyledikleriniz bir kulağından girecek, diğerinden çıkacak ve anlamsız olacak. Sonrasında sizi dinliyormuş gibi gözükebilir, aslında sizi dinlemeyecek, farklı dünyalara kapılacak. Ve böyle olunca da siz ona bir soru sorduğunuzda ya da bir dönüş istediğinizde alamadığınızda sinirleneceksiniz haliyle.
O yüzden çocuğunuzla iletişime geçerken, ona bir şeyler anlatırken lütfen çok uzun açıklamalar yapmayın. Olabildiğince kısa, net açıklamalarla kendinizi ifade etmeye özen gösterin. Şimdi de aranızdaki iletişimi kuvvetlendirebilecek birkaç tutumdan ve sihirli cümleden bahsetmek istiyorum. İlk olarak sana güveniyorum, inanıyorum, yanındayım, başarabilirsin mesajı vermek. Çocuk ayakkabısını giyemediğinde, düğmesini ilikleyemediğinde ya da dizmesi gereken bir şeyi dizemediğinde, anne yapamıyorum, işte yapamayacağım dediğinde ne tarz davranışlarda bulunuyorsunuz? Mesela ayakkabısını giyemediğinde ona yardım etmek yerine sabırla bekliyor musunuz yoksa siz mi giydiriyorsunuz? İşte biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak çocuk yapamıyorum dediğinde, evet belki şu an zorlanıyorsun ama yapabileceksin, sana inanıyorum ve bekliyorum. Bu mesajı vermek çok önemli. Hem bu çocuğunuzun özgüveninin gelişmesine hem de sizin onun yanınızda olduğunu bilmesiyle ve ona güvenmesiyle o aranızdaki iletişimi kuvvetlendirmeye sebep olacak bir davranış. O yüzden çocuğunuzla iletişimde her türlü davranışında bunu genelleyebilirsiniz. Ergenlerle de çocuklarla da iki grup içinde genelleyebilirsiniz. Ona her zaman için güveniyorum, senin yanındayım, başarabilirsin mesajı vermeye özen gösterin. Son olarak çocukların öfke nöbeti geçirdiği, sinir krizi geçirdiği zamanlara değinmek istiyorum. Ebeveynler bu noktada fazlasıyla zorlanıyorlar. Belki en çok zorlandıkları noktalardan bir tanesi. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Aslında çocuğunuz bu tarz öfkeli davranışlar gösterdiğinde yapmanız gereken şey sadece çocuğunuzun öfkesini anlamak. Çocuğunuzun öfkesini yok saymamak. Yani sen de neden bunun için ağlıyorsun ki? İşte ne kadar basit bir şey. Tamam yeni bir oyuncak alırız oyuncağın kırıldıysa değil. Ya da işte arkadaş oyuncağını elinden aldığında tamam işte biraz da sen de bununla oyna davranışı değil de sadece öfkelendiğini, sinirlendiğini anladığınızı ve onun sakinleştirene kadar, o sakinleşene kadar onun yanında olduğunuzu belirtmenize ihtiyacı var. Bu yüzden bu aranızdaki bağı kuvvetlendirebilecek ve onun öfkesini hemen daha çabuk yatışmasına sebep olacak bir davranış. Bu sebeple çocuğunuzun öfkesini yok saymak yerine öfkesini anladığınızı hissettirin. Ve bunu yaparken de çok sık bir şekilde tamam yanındayım, sakinleşene kadar yanındayım. Ya da işte çok fazla işte tamam anlıyorum öfkeni, anlıyorum öfkeni demek değil. Belki bir kere, belki iki kere çok az. Senin öfkeni anlıyorum, sinirlenmekte haklısın ve sen sakinleşene kadar senin yanındayım.
Bunu diyebilmek çok önemli. Siz bunu dediğinizde çocuk belki biraz ağlayacak. Onun yanında olduğunuzu o sesinizle, ses tonunuzla, mimiklerinizle, yüz ifadenizle ona hissettirdiğinizde muhtemelen yatışacaktır. Bu sebeple çocuğunuzun öfkesini yok saymak yerine öfkesini anlamaya özen gösterin. Ve son olarak göz temasına değinmek istiyorum. Çocuğunuz size bir şeyler anlatmaya geldiğinde gözlerinin içine bakıp meraklı gözlerle ona bakıyor musunuz? Yani mesela anaokul döneminden bahsedelim. Okuldan gelmiş, yaşadığı bir olayı anlatmak istiyor. Yemek karıştırırken ya da bir iş yaparken ya da televizyon izlerken onu dinliyormuş gibi mi yapıyorsunuz? Yoksa her şeyi bırakıp tamamen meraklı gözlerle ona bakarak onun anlattıklarını dinlemeye mi çalışıyorsunuz? Burada aslında ebeveynler küçük yaşlardan itibaren çocuklarını dikkatli bir şekilde tüm ilgilerini ona vererek dinlediklerinde, ergenliğe geldiğinde çocuklar gene yaşadığı her olayı anne babasına anlatmaya devam edebiliyor. Ancak bunu yakalayamadığında anne baba, ergenliğe geldiğinde çocuk muhtemelen anne babaya yaşadığı olayları, okulda ettiği belki bir kavgayı, tartışmayı ya da yanlış yaptığı bir hareketi bile anlatırken anlatmakta çekinebiliyor. Bu yüzden çocuklarınızı eleştirmeden, hata da yapabilir belki ama eleştirmeden ona farklı yollarla doğru yapmasını sağlayabilecek, farklı yollarla ders almasını sağlayabilecek şeylerle onları eleştirmeden ve sabırla gözlerinin içine bakarak ve hatta böyle meraklı gözlerle gözlerinin içine bakarak size anlattıklarını dinlemeye özen gösterin. Bu bence en önemlisi ve en etkilisi. Biz yetişkinler bile hani bir şeyi anlatırken insanlardan mutlaka göz teması bekliyoruz ya da onların bizi gerçekten ilgiyle mi dinliyorlar yoksa dinlemek için mi dinliyorlar diye düşünebiliyoruz ki bu 6 yaşındaki bir çocuk olsun ya da ergen olsun her zaman için bunu hissedebilecek bir çocuk. Bu yüzden mutlaka onunla iletişime geçerken göz teması ve anlattığı olaylara merakla yaklaşmayı deneyin. Bundan alacağı mesaj çocuğun, seni dinliyorum, seni önemsiyorum, yaşadığın duygular benim için de çok kıymetli, sen benim için çok değerlisin. Bu mesajı alıyor ve bu bir çocuğun bu mesajı almasından, sevildiğini bilmesinden ve dinlendiğini, önemsendiğini bilmesinden daha mutlu edici, onu daha mutlu edecek hiçbir şey yoktur. Bu sebeple buna lütfen dikkat etmeye çalışın. Çok küçük bir ayrıntı ama emin olun çok önemli bir ayrıntı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım verimli, keyifli bir video olmuştur ve hayatınızda kullanabileceğiniz, çocuğunuzla o iletişimi kuvvetlendirebilecek güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.